Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. üç Mayıs iki bin yirmi üç saat yirmi iki otuz iki itibariyle altını değerlendireceğiz. Powell'ın konuşmasını bekledik özellikle. Acaba dedik bir net bir sinyal verir mi? Ve bunun doğrultusunda piyasada bir reaksiyon alır mı diye bekledik ama Powell yine sağını solunu oynattı. Tabii karar belli. yirmi beş baz puan faizi artırdı ve güçlü bir seviyede geldi. Tabii piyasanın ilk genel görüntüsü şu oldu. İlk açıklamasına göre ve Powell'ın e, bekle göre geçiyoruz diye bir e, görüntüyü elde etti. Ama Powell konuştukça piyasa buna tatmin olmadı ve tabii bakıldığında e, Fed'in enflasyon görünümü faiz indirmesini desteklemiyor dedi. Geçtiğimiz haftalarda da belirttiğimiz gibi piyasa Haziran'da da bir yirmi beşi istiyor diye belirtmiştik. Şimdi burada bu uyandı ve verileri bekleyeceğiz dedi. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Ee, en önemlisi Haziran ayında da bildiğiniz gibi Fed'in yine para politika kurulu kararı olacak. Bu para politika kurulu kararına kadar da ücret artışları, işte tarım dışı istihdam verileri gibi önemli enflasyon tarafına etki edecek verilerin yakından takibi önem arz ediyor. Bugün itibariyle de baktığımızda, yani anlık olarak baktığımızda da iki bin yirmi dolar bandında fiyatlamasını devam ediyor. iki bin kırk doları zorladık. iki bin otuz beşlerde e, Investing verisine göre geri dönüş geldi. Bir kar realizesi geldi. Söylediğim gibi aşağı tarafta e, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi, hatta biraz daha yukarı çekebiliriz bunu. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz altmışlara doğru böyle. E, böyle bir yükseliş trendi var. Bu noktanın bozulmasını arkadaşlar artık beklemiyoruz. Yani bölgenin altında çok sürpriz bir gündem oluşacak ki e, buralar e, artık gelebilsin. Şu an dürüst olmak gerekirse ve genel görüntü ekstra pozitif. Piyasa zaten bunu algıladı. Metin, yani bakıldığında, metine bakıldığında bekle göre geçiyor değişikliği arkadaşlar net bir şekilde zaten bize sunuluyor. Ama işte Powell'ın belirsiz konuşmaların veriye bağlı olarak daha da sıkışabiliriz mesajları altında böyle bir temkinli duruşu beraberinde getiriyor. Şimdi haftalık bazda da baktığımızda iki bin yetmiş doların önemi işte burada arkadaşlar karşımıza çıkıyor. iki bin yetmiş dolar seviyesi dediğimiz sadece burada iki tane satıcı grubun olduğu nokta değil. Bunu hep söylüyorum. Burası aylık bazda bakıldığında doksan sekiz iki bin yıllarından bu yana e, takip edildiğinde, yani altın uzun vade takip edildiğinde ve bin dokuz yüz yirmi, onun da altında bin elli dolar ve bu hareketin başlangıç noktası olan iki yüz elli dolar seviyesinden bir trend temelli Fibo aracı çekildiğinde sıfır altı yüz on sekizlik dilimi bize beraberinde getiriyor. Yani çok önemli bir ara direnç. Yani ana dirençten iki tanesinden ilki burası. O yüzden buranın kritik önemi çok yüksek. Ee, Evet, kırılmayacak bir direnç değil. Zaten e, artık kırılacağının sinyallerini de e, ufaktan ufaktan almaya başladık. Yalnız burası işte böyle toplantılarda, böyle önemli işte tarım dışı istihdam verilerinde e, olacak. Bu net bir şekilde belli artık. E, ve gördüğünüz gibi de arkadaşlar direncimiz şu anda noktasal olarak geçerliliğini koruyor. Bölge aşılmadığı sürece kaldıraçtan, yani e, bu tarz piyasalardan uzak durulması gerektiğini işte burada anlıyoruz. Ama kısa vadedeki mavi yükseliş trendimizde görüyorsunuz geçerliliğini koruyor. O yüzden bu noktaya hassas bir şekilde riayet edilmesi önemli. Abartılacak derecede bir hareketi beklememiz için iki bin yetmiş doların en az iki gün üzerinde kapanış ve bir de cuma kapanışını görmemiz gerekiyor ki garanti işlemlere yönelebilelim ve bir vade belirleyelim arkadaşlar. Özellikle vadeli piyasalar açısından Fed'in almış olduğu karar ve tabi metinde yapılan değişiklikler çok önemli. Burada e, değişiklikler yapıldı bildiğiniz gibi ve Powell'a şu da soruldu. E, resesyon ihtimalleri, sert bir resesyon beklemiyorum dedi. Daha doğrusu böyle bir şey bizim işimize gelmeze getirdi. Ama bir kaçınılmaz son var. Siz de zaten az çok anlamışsınızdır Powell'ın konuşmasından. Bu kaçınılmaz son arkadaşlar yaşanacak. Bundan kurtuluş yok. Ee, o yüzden e, tüm dünya piyasalarda zaten kendini buna göre hazırlıyor. Tabii ne kadar sonuç verecek ya da ne kadar bu e, en az etkiyle atlatılacak uzun vadede, burası çok tartışılacak. Powell'ın yapmış olduğu açıklamaları, metindeki değişiklikleri ekonomistler, analistler yine çok farklı bir şekilde, özellikle stratejistler, e, fenomenler hariç, onlara siz takılmayın. Bunlar arkadaşlar hepsi çok farklı bir şekilde yorumlayacak. O yüzden baktığınızda kafa karışıklığı da üst düzeye çıkacak. Bu noktada bunun da uyarısını ben bugün akşamdan yapayım. Siz siz olun. Eğer fiziki, yani gram bazında altın yatırımcıysanız söylediğim gibi yılın son çeyreğine odaklanmakta fayda var. Çünkü bu tarz kararlarda e, ve işte tarım dışı istihdam verileri gibi öyle üç boynuzlu dediğimiz hareketliliği alıp uçuracak ya da çökertecek veriler böyle ana dirençlerin kırılmasını arkadaşlar gerçekleştirecek olan e, veri akışlarıdır ya da haber akışlarıdır ya da günlerdir, ne derseniz deyin. Şimdi beş Mayıs'a odaklandık ve kilit noktamızı Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisine çevireceğiz ve on dört Haziran'daki Fed'in Para Politika Kurulu kararı toplantısına net bir şekilde ilerleyebilmemizi sağlayacak. on dört Haziran unutmayın, zaten bakıyorsunuz da verileri not olarak takip edin ajandalarınıza, e, işte not defterlerinize arkadaşlar. E, takip etmeniz gerekiyor. Söylediğim gibi ücret artışları ve tarım dışı istihdam verileri çok önemli. E, Powell'ın genel konuşmasından şunu anlıyoruz. Şu anda bekle göre geçtik ama verilere bağlı olarak bir güvensizlik ortamı da oluşabilir. bir yirmi beş daha gelebilir. Herkes hazırlıklı olsun dedi ki altında iki bin yetmiş dolar arkadaşlar aşamadı. Ha, sabah aşar mı beklemiyorum. Sabaha kadar bin dokuz yüz seksenlere tekrardan gelebilme eğilimi yüksek potansiyeli var. İlk etapta direnci aşmadığı için, e, benim için, e, halen Haziran ayındaki yirmi beş baz puan masada duruyor. Powell şunu istemiyor. Piyasada panik olmasını ya da bir panik ortamının oluşmasına izin vermek istemiyor. Gördüğümüz kadarıyla bunu da söyleyebilirim. Ve tabii bankalara ilişkin, e, sorulara da cevap verdi. Bankacılık sistemimiz ya da bankacılık, e, senaryolarında olumsuz bir görüntümüz yok dedi de piyasanın, e, böyle düşünmediğini adı gibi biliyor. Ve piyasa yapıcılar da buna bir yerleriyle daha doğrusu gülmeye başladılar zaten. E, böyle bir durum yok. E, sağlam dese de piyasa bunu yemez arkadaşlar. Yemediği için de zaten çakılmadı. O yüzden piyasa tetikte bekliyor. Ha, ufak oynaklıklar olur. kırk elli dolar, iki bin yetmiş doların altında günlük ya da hafta içi yüz dolara varan oynaklıklar olur. Bu noktalarda ya işte hemen trend bozuldu ya da yukarı yönlü bir eğilim başladı dememiz için yukarıda iki bin yetmiş dolar aşılacak. Aşağıda da eğer bir trend bozukluğu göreceksek kabaca bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzların altına gelmemiz gerekiyor ki yani bu bin altı yüzlerden başlayan yükseliş trendinin bozulması gerekiyor ki biz de ya burada çok enteresan işler oldu da altında çok negatif bir fiyatlama artık bundan sonra kendini gösterecek diyebilelim. Şu anki görüntüye göre böyle bir durum iki taraf için de söylenemez. Fed'in mevcut kararını ve metinde yapılan değişiklikleri ekonomist, stratejist, analist, yani kendini bilen, piyasada kabul görmüş bu tarz insanlar farklı şekilde sürekli olarak yorumlayacaklar. Farklı şekilde yorumlamalarının sebebi de Powell'ın yine sağından solundan konuşması ve verilere odaklı on dört Haziran'a kadar temkinli bekleyişi devam ettirecek ve Fed de şu an ne yapacağına karar vermemiş durumda. İlk etapta bekle göre artık geçtik diyor. Yani bu faiz şartları diyor bize şu an için yetiyor diyor. Yani yıl sonu yüzde iki enflasyon hedefimize gidebilmemiz için yeterli olabilir düşüncesinde ilerliyor. Ama ipin ucunu da açık bırakıyor.
Gelecek veriler konusunda diyor temkinliyiz diyor. Aramızda diyor böyle bir belirsizlik, böyle bir fikir, e, olumsuzluğu da var diyor. Siz yine de temkinli olun. yirmi beş baz puan da Haziran'da sürpriz olabilir diyor. Şimdi böyle olunca da piyasa ne yaptı? iki bin doların bir altını bir üzerini görüyor. Ne iki bin yetmişi geçebiliyor ne de daha sert faiz artırımını yapacak bir durum olmadığı için de söylediğim gibi aşağıdan gelen mavi yükseliş trendini bozamıyor. Biraz daha takip edeceğiz arkadaşlar. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Gram tarafında işler biraz daha farklı ilerliyor. Daha doğrusu Fed'in kararı öncesi ve kararı sonrasında emtiaların genel durumu farklı işliyor. Bugün petrole baktığınızda yüzde dört buçuk aşağıdan Brent petrol yetmiş iki dolar seviyelerine indi. Muazzam bir hareket. İşler iyiye gitmiyor. Yani petrol fiyatının düşmesi varil bazında e, işlerin iyiye gitmediğinin işareti. Kaçınılmaz bir son işte. Yani e, pandemide nasıl talep olmadı, fiyatlar çakıldı, o oldu, bu oldu. Şimdi gidişat da bunu destekliyor. Yani bakıldığında dünya ekonomisi çok iyi bir noktaya gitmiyor. Ama altın, e, ons bazında özellikle altına baktığımızda burada işler makroekonomik dengelerdeki bozukluklar arttığı sürece buradaki güvenli liman talebi de böyle kendini güçlü şekilde hissettiriyor. E, bu da zaten gram altına da yansıyor gördüğünüz gibi. Her geri çekilmenin bir alım fırsatı olduğunu söyledik. bin yüz seksen beş lira seviyeleri ola ki sert geri çekilmelerde, panik hareketlerde en dip seviyesi olarak kabul edilebilir dedik. Ama garantisi de yok. Burada da genel görüntüyü yukarı yönü destekliyor ve kur destekçisi de var zaten burada. Seçime kadar on dokuz elli on dokuz altmış makul. Seçim sonrası da bir kur şoku beklemediğimi dile getirdim. Ve zaten piyasa şu anda ikinci turu da fiyatladı. Bugün itibariyle bu fiyatlama da bitti. Bunu da söyleyeyim. Ee, özellikle Borsa İstanbul tarafında bu fiyatlama da bitti ve bugün de dönüşünü zaten aldı. iki yüz günlük ortalama değeri de temas, hatta bir miktar altını da test ettikten sonra güçlü bir toparlanış. Yani yüzde beşe yakın bir geri çekilme vardı. sıfır kırk beş ile tamamladı. E, güzel keriz silkeleme işte. Milletin elindeki malı topluyorlar. Hacim yok zaten. Satış yok. Yani satan yok. Hacim olmamasının sebebi o. Yani para dönmedi Borsa İstanbul'da ama çakıldı, geri topladı. E, işte bunun anlamına da keriz silkelemesi deniliyor. Ama bu tarz hacimsiz düşüşlerinde hacimsiz mükemmel sert yükselişleri olur. Yarından itibaren de zaten buna şahitlik edeceğiz. Siz de aklınızı başınıza alın. Gram altında da böyle artık on beş dakikalık, bir saatlik, dört saatlik grafiklerde kendinizi harcamanıza gerek yok. Ee, F E D'den kaynaklı e, rota zaten yukarı yönü destekledi. Bugün bin yüz liraya bile <clears throat> pardon, bugün gram altın bin yüz liraya, bin liraya bile çekilse, özellikle gram altın yatırımcısı ya da fiziki altın yatırımcısı burada malını teslim etmemeli bu saatten sonra. Yani E, bunu net bir şekilde ben eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan kendi fikrimce söyleyebilirim. Ha, sen altına bulaşır mısın desen, ben ülkemdeki mevcut enflasyonist baskı ve şartlara nazaran buradaki getiri beni bu noktada tatmin etmez. Ben bunu zaten söyledim. Baz etkisiyle yüzde kırk beş bandına geri çekilebiliriz dedik ama piyasa yüzde bir, yüzde iki kendi kafasına göre fiyatlıyor dedim. İzleyip göreceğiz ama beklentim yüzde kırk beş demiştim. yüzde kırk beşin altını da gösterdiler ama bu son baz etkisiyle düşüştü. Bunu da unutmayın. Ee, aylık bazda yine enflasyonda artış serisi devam etti. Ee, yüzde iki seviyelerinde, yüzde iki buçuğa yakın herhalde, tam hatırlamıyorum. Bakacağım yine, e, videodan sonra. Ayrı bir videoda yine sabah erken saatlerde gelecek. O noktaya da değineceğim. Bugün biraz geç video paylaştık çünkü Powell'ı dinlememiz lazımdı. Bu adam önemli. Ne konuştu ya da konuştuklarından ne cımbızlayabiliriz? Ya da sorulan sorulardan bir ters köşe olacak mı? Ya da buradan biz bir e, o söylemeden bir şeyi çekebileceğiz mi işte? Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Yoksa karar belli. Adamların metni de belli ama e, bir terslik var. Yani piyasayla zıtlaşan bir görüntüleri var. O yüzden adamın konuşması önemli. Siz de bunlara odaklanacaksınız. Söylediğim gibi on dört Haziran'a kadar A B D tarafından gelecek her tür veri önemli. Başta iki veri. Ücret artışları ve tarım dışı istihdam verileri Haziran ayı için net bir şekilde karşımıza yol gösterici olarak çıkacak. Söylediğim gibi yani altın işte, e, Ekim aylarına, Eylül'ün son aylarına doğru biraz zamanı oynatır demiştim. Öyle ilerliyor. Şimdi Haziran'a kaldı işler. E, bahar Haziran'a kaldı. E, izleyip göreceğiz. Yani yanıltıcı bir durum yok yani yaptığımız analizlerde, onu söylüyorum işte. Biraz zamanı oynuyorsunuz. Oynamakta zorundasınız çünkü piyasa bu, bu şekilde kabul görüyor ve bu şekilde hareket ediyor. E, eğer bugün, e, hareket etseydi pozitif yönde bugün iki bin yetmiş doların üzerinde iki bin yüz iki bin yüz elli diye şu dakikalarda gidiyor olmamız gerekiyordu. Dikkatli olun. Temkinli duruşunuzu devam ettirin. Olur da piyasa şunu algılar. Ya artık tamam, bundan sonra iş bitmiş. Powell bizi daha sallama derdinde. Biz yolumuza bakalım derse altın yoluna bakar. Bakın bunu da söyleyeyim. Yani piyasanın reaksiyonu aşırı sert olur zaten. Neden? Çünkü altın tetikte bekliyor. Depoyu doldurmuş. Ee, burada tetikte bekliyor. Ama yok. Piyasa şunu da algılarsa, yani bütün ihtimalleri siz değerlendirmek zorundasınız. Ya evet, Powell böyle temkinli konuşuyor.
Yani yukarı gidecek havası bize estirmeye çalışıyor ama bu adamların durumu sakat. Bu adamlar çok dönüşü olmayan bir yola doğru zaten girdiler. Algısını da algılarsa, yani birkaç toplantı daha faiz artırımı gelecek hesabı oluşursa, ha işte o zaman bin dokuz yüzlerin altında bin sekiz yüzlere doğru rakamları konuşuruz. Burası biraz aşırı zor ihtimal. Şu anki genel görüntüye göre gelen faiz kararı, metin değişikliği ve Fa-, e, Powell'ın yapmış olduğu açıklamalara göre ya da gazetecilerin sormuş olduğu soruların cevabına göre bu ikinci ihtimal çok zor görülüyor. E, o yüzden biraz daha zaman ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Zaten bir referans çizginiz var yukarıda kırmızı. Ona odaklanıp işinize gücünüze bakın. Yoksa burada kendinizi yiyip bitirirsiniz. Ya da forum sitelerinde ya da sürekli olarak ben bir ekonomisti, bir analisti, işte bir kıdemliyi, bir başkasını, bir stratejisti takip edeyim mantığıyla ilerlerseniz kafayı yersiniz ve hatalı işlem yaparsınız. Gerek yok. Yani takip etmeniz gereken, odaklanmanız gereken haber akışları, veriler, işte genel durum belli, rakamlar belli. Bunlara uyun, hayatınızdan zevk almaya bakın ve hepinize mutlu geceler diliyorum, iyi geceler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.